Merhaba arkadaşlar. Elimizde Note sekiz var. Xiaomi Note sekiz. Buna seramik ekran koruyucusunu anlatacağız arkadaşlar. Seramik nanodan daha kalın arkadaşlar. Daha güzel, daha uzun ömürlü bir malzeme. Bunun uygulanışını anlatacağım size. Bu şekilde esnek, darbelerde çizilerek deforme olur arkadaşlar. Şimdi Note sekizin full cam yapılmış daha önceden. Full camı söküyorum. Ekranı temizleyeceğiz. bir iki çıkar arkadaşlar. Bir kuru, iki ıslak anlamına gelir. Yine de ben cam losyonu kullandım. Cam losyonu yoksa cam sil kullanabilirsiniz veya çok az bir su bezinize suyla ıslatıp silebilirsiniz. Gözlük bezleri çok güzel temizler. Eğer yoksa ikinci bezi kullanabilirsiniz. Bu şekilde. Eğer gözlük bezi kullanmayacaksanız çok az ıslatın. Çünkü suyunu ememez. Güzelce temizliyorum. Ekranımızı temizledik. Süngerimizi alıyoruz, içinden çıkan süngeri. Şu şekilde son tozlarını alıyoruz. Tozsuz bir yerde yaparsanız daha güzel olur arkadaşlar. Çünkü toz kaldı mı toz almanız gerekir. Şu şekilde açıyorum yavaşça. Önce ön kısmı ayarlıyorum. Sonra alt kısmı. Hemen yapıştırmıyorum arkadaşlar. Sonra ortadan bir çizgi çekiyorum. Yapışıp gidiyor. Yapıştı ve yapışmayan noktaları var. Bu ürün hata kabul etmiyor. Temperli cam veya kırılmaz cam gibi değil arkadaşlar. Onlar da toz kalsa hemen direkt yapışır geçer. Altta toz kalır. Bunlar da hava kabarcığı yapar. Küçük baloncuklar kaldı. Burada gördüğünüz ve burada gördüğünüz baloncukların içinde toz var. Şu şekilde etiketler çıkar arkadaşlar. Ekran koruyucuların içinde tabi bazılarında çıkıyor. Hemen tırnağımla çok hafif kaldırıyorum. Bu şekilde üstüne bastırdım. Tozu yapıştı, çektim. Bu şekilde yapıştı arkadaşlar. Aynı şekilde burayı da alacağız. Gördüğünüz gibi kendiliğinden yapışıp gidiyor. Ekran koruyucumuz hazır. sıfır iki nokta iki milim kalın temper şey e, seramik malzeme arkadaşlar. Çizilerek deforme olur. Sivri darbe alırsa orada tık diye kalır arkadaşlar. O yüzden bunu şu şekilde ters şarj edeceksiniz. Ters şarj ettiğinizde telefon şarjdayken ısınır, yapışkan sıvı hale gelir, daha güçlü yapışır. En az iki kere ters şarj etmenizi öneririm.
Umarım videomu faydalı bulmuşsunuzdur. Seramik diğer malzemelere göre daha kalitelidir. Ömrü daha uzundur. Çizilerek deforme olduğu için çok deforme olduğunda anca o şekilde değiştirirsiniz. Eğer hava yaparsa bir yere takıldığı anlamına gelir. Takılırsa kalkar, yoksa bunu kaldırmak o kadar kolay değil arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.